Bırak tamam bırak. Yeter be! Git tekerlekli sandalye getir bari. Yürüyebiliyorum ben, bırak.
Ben de kabullenemiyorum kardeşim. Ama Ferit bak kardeşim, alışmalısın.
Ya neredesin Ferit? Hani dün terapiye gelecektin?
Gelecektim, işim çıktı.
Neyse, gel bir bakalım ne durumdasın.
Zorla getirdim, zorla. Şu kocaman adamı onca yol boyunca sırtımda taşıdım. Ya?
Bir şeyim yok benim.
Ondan bir saattir kendini kasıyorsun. Canın acıyor değil mi? Bak işte egzersizleri doğru düzgün yapmasan böyle olur. Bir de pazartesi günü kurula gireceksin.
Dinlemiyor ki sözümü. Umarım iyileşirsin, yoksa vurmak zorunda kalacağız. Artık sakatlanan futbolcular mezarlığına gömeriz seni.
Vedat, dışarı çıkıp kapıyı da suratına kapatır mısın?
Aa, bu yaşta bu sinir iyi değil hemşire hanım. Güzelliğinize zarar.
Bacağını kaldırır mısın Ferit?
Pardon, ben kaldırayım mı?
Vedat, arkadaşının durumu ciddi. Spor hayatının bitmesi söz konusu, sen hala ne diyorsun?
Hmm.
Kaç oda olacak bu ev abi?
Oo, ne evi tosunum? Ev değil ki bu. Ahır. Seni tıkacağız içeriye. <laughs>
E, çocuk odası yaptın mı Arıza abi? E, ileriyi düşünmek lazım. Şşş.
Hmm, yaptık yaptık. Ben şimdi elimin tersiyle sana bir aşk edersem düşüreceksin ileriyi geriyi.
Anam! Neredeyse bitmiş la senin şafak defteri.
Oğlum nazarın değecek be.
Değer mi değer valla. Kem gözlüdür bu jumbo. O şafak defterinden hayır gelmez artık Ali abi. Değişelim mi defterleri Ali abi?
Oğlum sen manyak mısın yoksa tipin mi öyle?
Manyak değilim Ali abi. Tipim öyle.
Oh! Şifa olsun.
O ne?
Sana ne?
Oğlum ne lan, merak ettim.
Doğum kontrol hapıymış o, tosunum.
Doğum kontrol hapı mı? O ne?
Şimdi tosunum, eğer Gökhan o haplardan kullanmazsa bir sürü böyle şişik şişik ayı sarar etrafı. Ayıcık ayıcık panda.
<laughs>
İkişer ikişer işte o zaman. İkişer ikişer.
Dalga geçmeyin oğlum. Alma mazlumun ahını, çıkar ha. Ana!
Ana!
Aha çıktı işte.
Yangın!
Allah! Ne yaptın babacan? Lan lan!
Abi istemeden oldu.
Bak!
Vallahi istemeden oldu.
İmdat! Arıza abinin evini kundakladılar.
Su yok mu ya?
Ya oğlum lan!
Çay dökelim çay. Olmaz, çay daha demlenmedi.
Abi yanacak, dikkat et.
Kantini mi yakacaksınız? Çıkın dışarıya.
Lan! Çekilme! Değmesin! Yağlı boya değmesin!
Ya ne yaptım ben ya?
İtfaiye arayın lan, itfaiye arayın.
Ulan yanıyor lan! Evim yanıyor oğlum! Evim yanıyor!
<laughs> Abi bilmiyorum. Kibrit bir tane yapmış, yanınca ne yapardık ki biz? Ta talimat, talimat nerede talimat?
Ulan ne talimatı lan? Başlarım talim! Ocağımı söndür lan! Yanıyor lan!
Ne yapıyorsun sen? At şunu elinden!
Ya olmaz!
At şunu elinden!
Ya komutanım! Evim!
Ne bu rezillik? Soytarılar!
Niye yıktınız komutanım? Biz itfaiyeye haber vermiştik. Su getirecektik yani.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle asker? Kim bu işin sorumlusu?
Komutanım.
Kimin bu çöp ev?
Neresi çöp ev? Liz'le benim evim de o komutanım.
He, yani bütün bu soytarılıklar senin başının altından çıkıyor.
Hamza abi. Hamza abi acır mı?
Durur bu kartopu. Acımaz mı? Ama dur bakalım. El elden ağırdır.
Hamza abi. Bak benim yüzümden yakmayasın başını. Ya abi istemeden oldu be.
Yok lan ne senin yüzünden yakacağım. Ben hani Liz yengen filan hani kavuşma meselesi. Gerçi sen de evimi yıkıp yakmadın değil. Ulan o kadar emek verdim be. Belediye yıkıcısı.
Abi bak söz var ya, sana yenisini yapacağım. Bak.
Ha, vasati beş çöp. Aman uzak dur be, istemem.
Abi küstün mü yoksa?
Ulan ben sana gönül koyar mıyım be? <laughs> Ama fark ettim ki seninle dolaşan Tahir Efendi ile papaz oluyor.